Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün pazar kahvaltısı yapacağız. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım dedik kendimize. İşte buzlukta böreğimiz var. Onu yapacağız. Sonra biraz kızartma yapalım dedik. Çayımızı koyduk zaten. Ablam yumurta da koydu. Patatesleri de soydu. Ben doğruyorum. Ondan sonra biraz kızartma yapalım. Beraber soframızı hazırlayalım. Biz burada da tereyağı yapmayı deniyoruz. Kaymaklarımızı biriktirmiştik. İlk defa deneyeceğiz. Yoğurdumuzun kaymaklarını biriktirdik. Şimdi içine koyduk bunu. Biraz da su ekledik. Çırpıyoruz. Bir ağırlaşıyor gibi ama olup olmayacak mı bilemedim. Olursa da sizinle paylaşayım diye çekiyorum şimdi. Bakacağız, göreceğiz. Bunu böyle sürekli karıştırmamız gerekiyor. Bir ağırlaşma hissediyor gibiyim ama oluyor mu olmuyor mu bir fikrim yok. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum ama bayağı ablam miksere geçti şimdi. Onunla köpürmeye başladı. Bir üste çıkmaya başladı, olacak gibi bakalım. Size de her aşamasını göstereceğim. Bir netleşmedi.
Ve kahvaltımız hazır. Bence çok harika bir kahvaltı oldu. Sen ne düşünüyorsun Göktuğ? Ne düşünüyorsun oğlum? Netliğe gitti. Heh. O zaman biz kahvaltımızı yapalım mı? Yapalım mı Göktuğ? Ha? Tamam mı? <laughs> Biz bunun başına tekrar geçtik. Şimdi şöyle üstüne almıştı ablam biraz diğerinde olanın. Sonra bunu tekrar yaptı. Bu hale geldi. Böyle pütür pütür peynirimsi böyle bir kıvam aldı. Bu daha almadı. Şimdi uğraşıyoruz bakalım. Olacak gibi inşallah başarabiliriz. Değil mi abla? <laughs>
Sabır ve özveriyle.
Evet, şimdi üzerinden topladık. Heh, netleşmedi. Şöyle bunu elde ettik. Görüyorsunuz böyle süt gibi şeyleri var. Şimdi yıkama aşamasına geçiyoruz. Yıka bakalım abla. Bunu yıkadıkça su berraklaştıkça olmaya başlıyormuş. Zaten soğuk suyla yaparsanız daha iyi olur diyordu. Bizim çeşme suyumuz soğuk ama ben buzluğa da su attım. Birazdan ondan da dökeriz üstüne. Böyle dondurup elde edip sürekli suyunu değiştireceğiz. Şimdi biz birkaç kere geçirdik. Biraz öncekinde şey çıkmadı, yani su berraklaşmıştı. Şimdi buzluktan çıkardım suyla son bir kere daha yapacağız. Size de göstereyim istedim suyun berrak olduğu halini. Ve görüyorsunuz zaten koyulaştı. Bütünleşti. Gayet apapak bir su. <laughs>
Pür bak.
Pür bak. Aynen.
Tamam, bence oldu. Topluyorum artık.
Tamam. Şimdi toparlamaya başlıyoruz. Son olarak suyunu süzdürdükten sonra kabımıza alıp dolabımıza koyacağız artık. Evet abla, sen de bir şey söylemek ister misin? Ne olacak sonra?
Harika bir tereyağı olacak.
Harika bir tereyağı olacak.
Bakınız.
Bakınız. Löp löp şuna bakın. Allah'ım, elde tereyağı gibisi mi var?
Ondan yemedin ki.
<laughs> Yani kıvama gelinceye kadar dolapta mı duracak şimdi?
Tamam, zaten normal tereyağı nerede duruyor sizin orada?
<laughs> Hayır, dolapta duruyor da. Ama bu tam tereyağı gibi de değil ya şu an.
E tamam da ötekini eritsen böyle olur zaten.
O zaman donduracağız.
Ötekini böyle şey bile oda sıcaklığında blenderlasan aynı böyle olur.
Blençleyeceğiz. Duydunuz arkadaşlar. Bilmeyenler öğrensin. Ben yeni öğrendim. Ama artık ben de yaparım. Çok kolaymış. Ne var? Birazcık sabır işi. Sürekli karıştırıp duracaksınız. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yok. Zaten anlaşılıyor. Üste çıkmaya başlıyor böyle.
Bir dahakini senden bekliyoruz. Ben daha yapmam.
<laughs> Yaparım yaparım. Ne var?
Yapıldı.
<laughs> Tipimin haline bakmayın lütfen. <laughs> Çok kusura bakmayın şu tipimin haline. Şimdi sizin için test edeceğim. Bakalım nasıl oldu. O yüzden hiç yemedim. Şimdi kameralar önünde yiyorum. Neyse o yani. Hazır mısınız? <laughs> Yiyorum.
Az insan gibi yapar kameralar önünde.
Bilmiyorum. Anlayamadım ya. <laughs>
<laughs> İyi oldu demek ki.
Ay boğazıma kaçtı. Biraz şey. Yok doğal. Ama güzel. Tereyağını ben hiç açıklayayım.
<laughs>
<laughs>
Acıktın ya.
Böyle ilk sıvımsı gibi geliyor ama sonra tadı tereyağı gibi.
E tamam, biraz eriyik ya, belki doğunca normal olur.
Evet, uğraşmak için şey ama yine de güzel yani. Kaymaklı bir etmek istemiyorsanız biz kaymakları alıyoruz. Ablam kaymak yemez de. O yüzden bir deneyelim dedik. Yapılabilir tabii. Niye olmasın? Gayet başarılı buldum. Tebrik ediyor. Başarılarınızın devamını diliyorum Duygu Hanım. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Siz de izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz.
Ve son olarak kapanış yapmak için karşınıza geldim. Yapmamıştım yani, biz yemek de yapmadık. Hani orada kapanış yaparım demiştim. Abim çiğ köfte almış, onu yedik. Sonra da seminerim vardı. Biraz eğitime girdim. Biraz yoruldum ama güzel bir seminer oldu. Şimdi de videomu editleyeceğim. O yüzden bir bitiriş çekeyim dedim sizler için. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür eder. Kendinize iyi bakmanızı dilerim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.